Merhaba hanımlar. Deryanın Elişi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok zarif, çok tatlı bir tığ oyası anlatımıyla geldim. Evet, yapımıyla çok kolay, zarif bir model. İsterseniz oyamızın yapım aşamasına başlayabiliriz hanımlar. Evet hanımlar, ipimizi milimizi sabitledik. Tığ battımızın içerisine girdik. Hemen 1 2 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1 2 defa da çektirerek, bakın iki defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Evet, ışığımızı biraz daha açmaya çalışıyorum. Evet hanımlar, şimdi 1 2 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. Hemen 1 2 mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 defa da çektirerek 3 adet trabzan yaptım hanımlar. Bakın hemen buraya 1 2 zincir çekiyorum. 1 yandaki bakın trabzanımı tığ battımın içerisine girdim. Bakın hanımlar, bu şekilde ara çim modelimiz oluşuyor. Zarif bir model. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battımın içerisine girdim. Evet, buradaki dalımızı yapacağız hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 2 mil başı aldım. Hemen aynı tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Buraya bir adet tomurcuk yaptık. Şimdi sık iğne yaparak 1 2 3 4 5 ve evet 6 adet sık iğne yaparak aşağıya indik. Aynı tığ battımın içerisine girdim ve dalımı sabitledim. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Bakın hanımlar, bu şekilde dalımızı yapmış olduk. Devam ediyoruz. 1 2 zincir çektim. 1 mil baş aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1 2 defa da çektirdim.
Evet, 1 2 zincir çektim. Hatta bakın buraya 3 zincir de çekebilirsiniz. Mil başı aldım, altından dolandım. 1 2 mil başı aldım, altından dolandım. 1 2 mil başı aldım, altından dolandım. 1 2 3 adet trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1 2 defa da çektirdim. 1 2 3 zincir çektim. Mil başı aldım. Buraya da yine 1, evet, 2 3 adet trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Evet, ara modelimiz, yeşil çim modelimiz oluşuyor. 1 2 mil başı alıyorum. Yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 adet zincir çekiyorum. Evet hanımlar, 1 2 3 adet trabzanımı yaptım. Bakın 1 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim hanımlar. Evet, bakın oyamızın modeli bu şekilde oluşuyor. İsterseniz bir adet daha buraya dal yapabiliriz. Hemen bir adet daha dalımızı yapalım. 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıma girdim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 2 mil başı aldım. Aynı tığ battımın içerisine girdim. Bakın 1 2 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Evet. Şimdi buraya 1 2 3 4 5 6 adet sık iğne yaparak aşağıya indik. Tığ battımın içerisine girdim. Dalımı yaptım hanımlar. Buraya sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1 2 zincir milbaşı aldım. Hemen küçük bir trabzan yaptım. 2 defa da çektirerek 1 2 3 zincir milbaşı aldım. Buraya ne yapıyorduk hanımlar? 3 adet trabzan yapıyoruz. Evet, çünkü neden? Ara çim modelimizi yapıyoruz. 1 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Evet hanımlar, bakın oyamızın yeşil çim modeli, ara modeli, dalımız bu şekilde oluşuyor. İsterseniz çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz.
Evet hanımlar, çiçeğimizin yapımına geçebiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Dalımızın ucundaki yuvamızın içerisine girdik. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen aynı yuvanın içerisine girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. Kapattım. Tomurcuğum oluştu. Bir mil başı alıyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. Bir mil başı aldım. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 1, 2, 3. Evet, tekrar yeşil yuvamın içerisine giriyorum ve kapatıyorum. Bakın burada çiçeğimin ilk yaprağı oluşmuş oldu. Evet hanımlar, devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Yeşil yuvama girdim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Altından dolandım, kapattım. Mil başı aldım. Altından dolandım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Altından dolandım, kapattım. Evet, yine mil başı aldım. Altından dolandım. 1, 2. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. 3 adet tomurcuklu trabzan yaptık. 1, 2, 3. Aşağıya iniyorum. İkinci kanadımızı da yaptık. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Yeşil yuvama girdim. 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuğum oluştu. Bir mil başı alıyorum. Evet, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. Kapattım. Mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Evet, trabzanımın altından dolandım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, yuvama girdim. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Hemen ipimi kestim. Ve bakın bu şekilde çiçeğim oluşuyor. Gerçekten çok zarif, çok tatlı bir çiçek oluyor. Hemen buraya da bir adet çiçek yapalım birlikte.
Evet hanımlar, ipimizi milimize sabitledik. Hemen yuvamızın içerisine giriyoruz. İpimizi yuvamıza sabitledik. 1 2 3 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yuvamın içerisine girdim. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. Kapattım. Bir mil başı aldım. Hemen yuvamın içine girdim. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. Kapattım. Mil başı aldım. Evet, yuvamın içerisine girdim. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuğumu yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Evet, hemen yuvamın içerisine girdim ve kapattım. İlk yaprağım oluştu. 1 2 3 mil başı aldım. Altından dolandım. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. Mil başı aldım. Yuvama girdim. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. Evet, mil başı aldım. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Mil başı aldım. Evet, bir adet trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. Tomurcuğumu yaptım. Bir mil başı aldım. Evet, 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. Evet, mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 1 2 3 4 5. Evet, üçüncü tomurcuğumuzu da yaptık. 1 2 3 zincir çekiyorum. Aşağıya iniyorum. Evet ve çiçeğimiz oluştu. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kestim. Bakın hanımlar, bu şekilde çiçeğimiz oluştu. Çok güzel. Ben bu modeli karanfil modeline benzetiyorum hanımlar. Hemen ipimi de yakıp geliyorum. Evet hanımlar, işte modelimiz oluştu. Çiçeklerimiz hazır. Çok zarif, rengarenk, bayram şekeri gibi bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.